Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz biz klasik model yapmayı sevmiyoruz. Ne yapalım derken bir tane böyle kabaklı, güz rengi değişik bir ürün yapmaya karar verdik. Sizler de onun nasıl yapıldığını göstermek için beraber yürüyelim. Daha bundan çok model yapacağız arkadaşlar. sekiz on model yaklaşık hazır olacak burada. İstediğinizi e, alıp götürebileceksiniz. Hazır şekilde ya da malzemelerini isteyebilirsiniz. Şimdi bu gördüğünüz ürünü tamamen böyle kullanmıyoruz. Götürüp basmıyoruz. Hepsini böyle tek tek küçük parçalara ayırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yan keskimizden tek tek küçük parçalara ayırıyoruz. Sonra kabaklarımız var. Kabakların arkasında bal kabakları arkadaşlar. Olsa da yesek şimdi. Bunların arkasına ben size söylediğim gibi böyle çubuklar var. Çubukları ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bir çubuğu silikonluyoruz. Elimdekini bırakıyorum. Silikonu bıraktım. Hemen silikonladım. Getirdim. Kabağın burada zaten boşluk var arkadaşlar. Kabağın arkasına bunu taktık böyle gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu. Bakın arkadaşlar hemen bunu da bir silikonluyorum. Daha önce bir demo yaptım. Ondan sonra silikonladım. Her zaman bir silikon yapmadan önce bir demo yapın. Yani şöyle bir takın takın, ondan sonra işimize bakalım arkadaşlar. Şimdi getiriyorum herhangi bir yere taktım gitti. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapmışım hemen. Getiriyorum tekrar. Çok basit, hemen zaten süngerli. Bunun en çok pampaslı ve bahar dalı bunda en çok tutan bir model arkadaşlar. Siz ne yapmak isterseniz kendiniz karar verin, ona göre yapalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar da aynı şekilde hepsini kesmişim arkadaşlar. Hazırlamışım burada. Bu böyle böyle bu şekilde vurduğun zaman çok büyük oluyor. Bunları kestiğin zaman daha güzel olmuş oluyor. Atalım bunu. Hepsi kesilmiş şekilde. Bu parça ayrılmış. Yaklaşık bundan bir, iki, üç, bir de altında var. dört tane. Bir taneden dört tane çıkıyor. Getiriyoruz. Teker teker bunları vuruyoruz böyle. Yavaş yavaş kendimiz hangi noktaya vurmak istersek götürüyoruz arkadaşlar. Hemen o noktaya vuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Değişik bir şey de atmaya çalışacağız içerisine. Son şeklini şöyle gördüğünüz gibi. Hep bunun ağacı da oluyor burada gördüğünüz gibi. Ağaç da var bunda. Ağaç da yapmışız. Hani klasik bir model yapmayalım da değişik bir versiyon yapalım diye çıktık buna. Bittiği zaman beraber göreceğiz arkadaşlar. Hemen getiriyorsunuz. Tak diye batırıyorsunuz. En üstlerde kaldı çekmemiz. Çünkü biraz kafamızda nasıl çıkar diye düşünce vardı. O düşünceyi gerçekleştirdik. Acaba güzel mi olur? Çıkar mı çıkmaz mı diye. Ama yani herkes bazıları olmuş diyebilir, olmamış diyebilir. Herkesin görecesi farklı olduğu için kimseye bir şey dememiz doğru olmuyor arkadaşlar.
Bir silikon, bir çubuk, bir tane sosis. Bunu da tekrar açacağım. Nasıl yaptığımızı sana gö- sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bu çemberi de buraya yaparken ayrılma yerlerinden yaptık arkadaşlar. Bakın burada. Hemen bakın. Ayırdım bakın. Gördüğünüz gibi. Bunu gönderirken de çok rahat göndereceğiz. Bakın hemen. Hiçbir şekilde. Gördüğünüz gibi bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Sizin yapmanız gereken, getiriyoruz çemberi buraya da taktık. Bunu da böyle taktık. Getiriyoruz. Sonra bakın burada çemberde hiçbir bozulma oldu mu? Olmadı. Bitti. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi. Takma. Yani ayarlarken her zaman düşünüp de hani nasıl göndeririz bunu, nasıl gider diye düşünürsek göndersek sizin için daha mantıklı bir adım atmış oluruz. Zannedersem bu yetmeyecek. Bu toplam bundan üç tane on ikili yani otuz altı tane bu güz modeli yapraktan kullandık. Bunun Benjamin yaprağıyla da yapacağım arkadaşlar sizlere. beş altı model hazırda durmuş olacak.